Evet arkadaşlar, Cheerson CX-10D karşımızda. Ürünü LighTake.com'dan aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz LighTake.com drone fiyatları olarak Çin piyasasında alışveriş yapabileceğiniz uygun fiyatlı çözümler sunan bir alışveriş sitesi. Tabii diğer ürünlerine pek baktığımı söyleyemeyeceğim ama dronların uygun fiyatlı olduğunu söyleyebilirim ve karşımızda dünyanın en küçük drone'u bulunmakta, tam anlamıyla bir oyuncak. Bunu alıp arkadaşlar keyfini çıkartabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 20 dolarlık bir drone bulunuyor. Quadcopter de diyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir cihaz. Hemen şöyle bir bakalım neleri var şu kutu çevresinde falan. Burada bir takım yine bilgilendirme içeriği bulunuyor. 15 gram olduğu gibi ve 150 miliamperlikte bir bataryası olduğu söyleniyor. Şuradan bandımızı çıkarttığımız durumda şöyle bir kapağı geliyor. Bu kenara aldık. Buradan çıkartıyoruz. Çıkarttığımız durumda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok renkli böyle bir cicili bicili bir tasarımı bulunuyor. Güzel gerçekten. Burada bir kullanım kılavuzu var. İşinize yarayabilir. Okumanızı tavsiye ediyorum. Drone gibi araçlarda cidden yarıyor. Bunu kenara aldığım durumda burada bir tane kumandam bulunuyor. Burada bir adet şarj kablosu, onu göstereceğim. Şu pamukçuk süngerde ne varmış? Burada görmüş olduğunuz gibi görebildiniz mi? Yedek kanatlar bulunuyor. Bir kenara alalım bunları. Drone'umuzu bu şekilde çıkartıyoruz. Pili çıkartılabilir değil. Pili dahili arkadaşlar. Bakın şurada hemen pilini görebileceksiniz zaten. Gördünüz. Şarj etmek için şuradan hemen şöyle gösteriyorum sizlere. Arkadaşlar bilgisayarınızda veya USB girişi olan herhangi bir şey takıp şarj edebiliyorsunuz. Kumandanın pili var üzerinde zaten. İsterseniz bir uçuralım. Cidden çok tatlı bir drone olduğunu söyleyebilirim. Tabii detaylı olarak sizlere ben nasıl kullanılacağını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi dünyanın en küçük drone olan Cheerson 10D'yi uçuracağız. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki bundan önce yine dronlar vardı küçük ama şu anda karşımızda bulunan drone küçüğün de küçüğü olmuş mini bir drone arkadaşlar. Neredeyse 1 liraya yakın bir boyuta sahip ve oldukça küçük. Şimdi soracaksınızdır eminim ne kadar uçabiliyor diye. Daha önce yapmış olduğum testlere göre arkadaşlar bu drone'u 5-6 dakika falan uçurabiliyorsunuz. Bence çok ufak bir bataryaya sahip bu mini drone için kabul edilebilir seviye olduğunu söyleyebilirim ve öte yandan ise kullanması aşırı zevkli. Çünkü bunda bir risk yok. Düşse bile pek fazla hasar görmüyor ve ciddi anlamda bir oyuncak boyutunda olduğu için kullanması çok keyifli. Öncelikle yapmamız gerekenleri sizlere sıralıyorum. Şimdi drone'umuz hemen karşımızda. Drone'u şu şekilde arkadaşlar açıyorum. Açtım.
Mavi ışıklar bizim ön kısmımızı işaret ediyor. Kırmızılar arkayı işaret ediyor. Arkasında ufak bir tane on off tuşu var. Ona basarak açıyoruz. Buraya koyduk arkadaşlar drone'umuzu. Kumandamızı açtık. Şimdi kumandamızı açarken yapmamız gerekenler çok basit. Yukarı kaldırıyoruz. Sonra aşağı indiriyoruz. Kırmızı ışığımız sabit oldu. Şu anda buna bu bağlandı arkadaşlar. Bu noktada ise yapmamız gereken şey, bu drone'u bu şekilde kaldıramıyoruz. Şuradaki arkadaşlar ön trim ayarına bastığınız takdirde havalanıyor ve bu sıçramayla havalanıyor arkadaşlar. Ve yere iniş yapmak istediğinizde ise şu alt yine trim ayarına bastığınız durumda yere tamamen inerek duruyor. Yani buradaki tuşu aşağı doğru indirseniz bile kesinlikle arkadaşlar burada yere iniş yapmıyor, geri havalanıyor. Bu önemli. Şimdi kalkış için ön trim ayarına basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi havalandı. Bu tür dronlar arkadaşlar kullanmak çok basit. Benim gibi eğer uzun süredir drone kullanıyorsunuz, ciddi anlamda kullanması çok basit. Yani büyük drone kullanan kişiler de çok rahat bir şekilde mini dronları kullanabilirsiniz. Sizin için herhangi bir zorluk oluşturmayacaktır. Eğer diyorsanız benim büyük drone'um var, çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum, çok profesyonel şekilde kullanabiliyorum diyorsanız arkadaşlar mini drone'u da aynı konforda, aynı beceride kullanabiliyorsunuz. Takla attırmak için ise arkadaşlar yön tuşunda bakın şu tuşa basacağım ve takla attırmak istediğim yöne doğru tuşumu çekeceğim. Şimdi yapalım hemen. Bastım ve geri çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve en nihayetinde ise arkadaşlar artık drone'umuzu kullanmayı bitirebiliriz. Hemen sizlerle bir tecrübelerimi paylaşayım. Arkadaşlar elimizdeki cihaz dünyanın en küçük mini drone'u. Daha öncelerinde ise dronlar vardı. Daha çok küçük dronlar vardı ama elimizdeki şu anda üretilmiş olan dünyanın en küçük mini drone'u. İsmi de Sharso'nun 10D isimli bir drone arkadaşlar. Ürünü LighTake'den almıştık. Ciddi anlamda LighTake'in zaten drone fiyatları çok güzel. Oradan gidip isterseniz alabilirsiniz. Farklı dronlardan bakabilirsiniz dilerseniz de. Görmüş olduğunuz gibi bayağı ciddi anlamda küçük bir drone vardı elimizde ve kapalı bir ortamda bugün kullandık. Hem rüzgar, çünkü ürün küçük olduğu için rüzgardan çok çabuk etkilenebilir diye kapalı ortamda kullandık. Ürün tam anlamıyla bir oyuncak arkadaşlar. Kullanırken ciddi anlamda keyif alıyorsunuz ve size gerçekten de eğlendirebiliyor ama bunun yanında ise drone sadece dediğimiz gibi 5 dakika bir uçuş sergiliyor ve bunun yanında ise 5 dakikalık sizi eğlendirebiliyor. Bu kadar. Full şarjda sizlere bunu sunabiliyor ancak. 20 dolarda bir fiyatı vardı ve kesinlikle arkadaşlar böyle bir eğlence arayışı içindeyseniz tavsiye ediyorum sizlere. Öte yandan ise şurada bir tane Syma X8 HG bulunuyor arkadaşlar. Bu drone'un da arkadaşlar incelemesi tabii ki de gelecek. Bunlar için de biraz beklemeniz gerekiyor. Bunlar açık alanda profesyonel olarak bir çekim yapmayı planlıyorum ki bu cihazların zaten hakkı ev içindeki bir kullanım olamaz. Dışarıda sizlere çok güzel bir de çekim planlıyorum. Biliyorsunuz 15 Temmuz'da bir darbe girişimi oldu ve bundan ötürü de özellikle hükümette biraz tedbirli olduğu için bu tür cihazları çok yükseklerde, çok açık alanlarda uçurmak pek de mümkün olmuyor arkadaşlar. Biraz onun için zaten tedbirli bir şekilde uçurmaya çalıştığımız için boş arazi, uygun bir arazi bulduğumuz zaman arkadaşlar bunların çekimlerini de yapacağız. Ve bunun yanında ise burada bir tane de Sharson'un CX-20 isimli profesyonel drone'u bulunuyor. Bu drone da arkadaşlar direkt uydudan GPS ile haberleşebiliyor. Profesyonel bir drone. İşte buradaki özel tuşla yardımıyla eğer atıyorum yukarı çıktı ve gözden kaybolduğu zaman buradaki tuş yardımıyla drone'u geri olduğunuz konuma çağırabiliyorsunuz. Otomatik olarak kendisi uçarak kendisi geliyor. Ve fiyatına göre de arkadaşlar alabileceğiniz en iyi dronlardan bir tanesi. Çok uygun bir fiyatı var. Şimdi bunları söylemeyeyim. İncelemede zaten bunları değiniriz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Açıklama kısmında bütün detayları bulacağınız gibi ürünün linkini de bulabilirsiniz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.